Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber bir tane oyun indirdim. Kardeşim söyledi. Bu oyunu yapamazsın söyledi. Bakalım ben yapabilir miyim? Haydi başlayalım. İlk önce durun bakayım. Ben bu haritayla başlayayım. Moruk. Ahmet, ne olacak burada?
Oradan çık, orada işimiz yoktu. Nasıl diyemedin mi sen?
Girdim.
Şuraya ettik ya.
Tamam. Burada. Tamam, anladım. Hadi sen git. Moruk Ahmet, dur. Dur. Orada bir şey var ya. Orada bir şey var, zıplayamıyorum. Moruk, görmüyor musun ya? Hadi be, 51 aldım. 100 olacak galiba. Değil mi Ahmet?
Evet.
Arkadaşlar, yarın video gelecek. Size onu söyleyeyim. Hayır. Hadi be. Ya şu zor ya. Sıkıntı aga moruk. Moruk aga, sıkıntı ya. Çok sinir kaplıyor bu. Yakında video gelecek. Arkadaşlar ben neyse. Sonra anlatırım. Oğlum, görüyor musunuz bakın.
Arkadaşlar anne
Tabii. Dur bekle.
Abimle beraber ben de oynuyorum. Ama çok zor. Çok sinir oyunu.
Dur ama sus bakayım.
Sus. Bak şimdi.
Abi sana ne yapacağım?
Ahmet bir sus lan. Allah Allah. Burada ölüyorum ben bir saattir. Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hemen şöyle. Bu arada interneti kapattım çünkü bu internetsiz oyun reklam girmesin diye. Tamam. Dikkatli yapacağım bu sefer.
İçinden ne kadar
Ben genellikle videoları akşam çekiyorum arkadaşlar. Çünkü yorgunum. Okul falan var. Niye zıplamıyorsun orada ya? Allah Allah. Dur bir. Sesten dolayıdır arkadaşlar. Şöyle. Kontrol etmem lazım kendimi. Hemen şöyle. 66. Moruk çık ya. Çık.
Öteki telefon nerede abi?
Hemen şöyle.
Abi bayağı bir sorunu buldum. Hem de bayağı bir zor. Üstünde
Yaparız kardeş ya.
bak bak burada, bak burada.
Dur bekle.
Abi.
Ahmet dur. Arkadaşlar bu arada bu oyunu eğer biliyorsanız nasıl yapıyorsunuz bilmiyorum.
Arkadaşlar.
Sus Ahmet bir.
Arkadaşlar.
Versene bir. Hemen odadan çıkıp geri vereceğim. Vallahi vereceğim.
Hemen böyle.
Ay sessiz ol. Video çekiyorum.
Ahmet bir sus lan. Hemen böyle bitirdik be. Şimdi. Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Lan.
Oğlum hangisini yapsam ki ya? Neyse bu dursun. Mor rengini yapalım lan. Hı. Yaptık topumuzu. Devam edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Şöyle. Oğlum neyse ya, tövbe yarabbim ya Resulallah. Sinir bozuyor arkadaşlar, sinir. Eğer sinir hastalığınız varsa bu oyunu oynamayın. Benim azıcık var. Hala Allah'ım. Allah Allah. Oğlum zıplasana mal. Sinir hastalığı olanlar bu oyunu indirmesin. Bak görüyor musun? Bak. Bak ya, Allah Allah. Oğlum bak bu daha ilk defa oynuyorum var ya. Velo da oynamıştı arkadaşlar. Şöyle. Velo bir aralar oynuyordu. Ben biliyordum. Ondan sonra baktım kardeşim de oynuyordu. Ben de bir deneyeyim filan dedim. Gördüğünüz gibi bir bok olmuyor. Görüyorsunuz mu oğlum? E-futbol daha iyi bundan. Bunun yerine git e-futbol indir ya. Neyse. Bro ben yeni oyunlar bulacağım. Onları çekeceğim. Bir de yarın videomuz var. Nasıl gibi derseniz korkum. Alın ya. Vallahi bak bitireyim. Tövbe yarabbim. Ben Görüyor musun bak? 1 1 2. Görüyor musun? Zıplamıyor bak, ses eğer duyuluyorsa bak. Hadi canım. Yes. Yarabbim. Senin gibi oyuna tüküreyim ya. Normalde ben bunu yaparım. Toplumun içine girdiğimiz için yapamıyorum. Bir anda stres oluyor ya. Onu anlıyordum da. Nasıl yapacağız? Allah Allah oğlum. Görüyor musunuz mu? Tamam. Tamam bro. Ya niye zıplamıyorsun kardeş? Bu haritayı bitireyim. Videoyu kapatacağım sıra sıra.
Abi
Bıktım ya. Ahmet dur bir.
video kapat.
Ahmet bir dur bir.
Video kapat.
Ahmet sus lan. Tövbe yarabbim. Allah Allah.
Abi video nasıl çekim ya?
Ahmet sus lan. Senin YouTube hesabın yok da. Hem kurmayacağım.
Ben senin de yok.
Eğer yoksa ben nasıl video çekiyorum ya mal. Mal.
Sen varsın.
Bugün Yani bak bu son. Bana ne abi?
Tamam şu yaptırdım abi.
Tamam. Bak bu son. 10 tane deneyeceğim. 60 olunca kapatacağım bana. Allah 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 Allah. Dur. Son 5 tane kaldı. Döveceğim ha. Allah Allah. 58. 59. Bu son. Hadi yapmalıyım bu son. Bu son yapmalıyım. Ben çıkıyorum. Hadi görüşürüz, bay bay arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay.